Evet arkadaşlar, bugün Tiflis'teyiz. 3 Aralık akşamı. Şu arkamda gördüğünüz bina Tiflis Central diye geçiyor. Şurada da metro istasyonu var. Metro istasyonu Station Square diye. Şimdi ben sabah geldim buraya. Tren, civara trenle gitmek için Batum'du işte, Borjomi'ydi. Buraya geldim. İnternetten baktım. Şu arkadaki binaya girdim. Bayağı bir AVM. İçinde otel var. İçinde otel var. Bizim Vestel, Beko falan var. Büyük bir AVM. Geri döndüm gittim. Neyse yarın bakarım. Bulamadım istasyonu. İnternetten bir daha bakarım. Herhalde yanlış geldim dedim. O ara bir denk geldi. Şeye gittim. Rustavi'ye gittim. Rustavi'den bir minibüse bindim. Buraya geldim. Rustavi'de biraz bir şeyler içmiştik tabi. Üzüm suyu falan. Arpa suyu, üzüm suyu. Şu arkadaki binada sabah gelip de <coughs> istasyon diye gelip de AVM diye döndüğüm binada tuvalet ararken yemek katına çıkayım dedim. Üst katlarda olur ya AVM'lerde. Yemek katının bir alt katında tren istasyonu çıktı karşıma. Evet. AVM'nin içinde tren istasyonu var. Tuvalet ararken buldum. İşte gezilerin de böyle bir güzelliği olur. Bu arada saçlarım da sarı ışığın altında Bestami gibi olmuş. Az olan saçlarım. Evet, bugün de böyle geçti. Yarın sabah erken geleceğim. Buradan trene bakacağım. İlk tren nereye gidiyor oraya bineceğim. Haydi görüşmek üzere.